Newton'un mutlak zamanından Einstein'ın görece zamanına. Evet, Newton biliyorsunuz 17. yüzyılın cins kafası ve bir mekanik kuramına sahipti. Kendisiyle birçok şey değişti. Özellikle gravity kuramı, yani kanunu, yasasını keşfetti. Oluşturdu değil, yer çekimi yasası Allah'ın bir yasası. Her çocuk aslında bebek bir Newton'dur. Ne yapar? Biraz büyüyünce, aklı ermeye başlayınca masanın üstündeki şeyi daha day duruyordur ha? Ayakta duramıyordur. Böyle çeker. Çeker, düşürür. Annesi, yavrum yapma gelir, o bir daha çeker. Aslında yer çekimi yasasını keşfetti. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin ilgilendiğiniz şeyle ilgilenmiyor. Bardağın kırılmasıyla falan ilgilenmiyor. Ama maalesef siz de onun ilgilendiği şeyle ilgilenmiyorsunuz. Onun ilgilendiği şeyle bir ilgilenseniz, yani onun yaşına gidin diyeceğim ama o yaşı hatırlayamıyorsunuz. Ama o aslında büyük bir keşif yapıyor o anda. Müthiş bir keşif yapıyor. Bu bardak niye düşüyor? Sahi o bardak niye aşağı düşüyor? Yukarı kalkamaz mı? Yani niye aşağı düşüyor? Ben bunu bıraktım mı düşüyor. Ama bu şartlarda düşüyor. Anlatabiliyor muyum? Atmosferin dışına çıktığımızda şartlar değişiyor. Yani bu yasa bu şartlarda geçerli. Ama niye düşüyor? Tamam da. Yani herkesin kafasına elma düşer de her elma düşen Newton gibi farkına varmaz. Onun için mesele elmanın düşmesi değil, mesele o düşen elmanın hangi yasaya göre düştüğünü merak etmeniz. Görüyorsunuz değil mi? Merak meselesi ne kadar önemli bir mesele. Kaybettiğinizde kaybediyorsunuz. Hangi yasaya? Eğer ilahi yasalar olmasaydı, insan akşam insan yatınca sabah insan kalkacağının garantisi olmazdı. Düşünsenize, çok fantastik gelecek ama böyle bir yasa yok. Akşam yatınca sabah ne kalkacağınız belli değil. Şimdi düşünüyorsunuz. Ya peder yılan mı kalktı, tilki mi kalktı? Veya yanınızda eşiniz var. Şimdi sabah ne olacak?
Neye dönüşecek? Şimdi siz, o da sizin için düşünüyor. Ya bizim adam akşam adam gibi yattı da sabah ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Ben en iyisi şuraya bir mesafe koyayım. Şimdi böyle bir yasa olmasa bu hayat yaşanılır mıydı? Bakınız, ben adım atıyorum. Bir yasa gereği adım atınca ilerliyorum. Bu bir yasa gereğidir. Eğer adım atınca ilerleyeceğinizin garantisi olmasa, o zaman yol almak için ne yapardınız? Ne yapardınız? Nasıl ederdiniz? Dolayısıyla hayat eğer planlanabilirse, planlanabilen bir şeyse yasalar sayesindedir. Öngörülen her şey yasalar sayesindedir. Tedbir diye bir şey varsa yasalar var olduğu için vardır. Yasanın olmadığı bir yerde tedbir olmaz ki. Neye tedbir alacaksınız? Projeksiyon yapamazsınız. Geleceğe dair herhangi bir öngörüde bulunamazsınız. Bir tahminde yürütemezsiniz. Plan proje yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla yasalar için hiç Allah'a teşekkür ettiniz mi? Hı? Değmez mi? Ya Rabbi, iyi ki prensiplisin. İyi ki kafanı esene yapmadın. Ya Rabbi, bize bu kadarcık akıl, irade verdin, biz kafamıza eseni yapıyoruz. Ama sen külli akla sahipsin, mutlak irade sahibisin, mutlak akıl sahibisin, sonsuz hayat sahibisin ama sen sonsuz güç sahibisin. Ama sen gücüne yenilmedin ya Rabbi. Gücüne hakimsin. Gücünün mahkumu değilsin, gücünün hakimisin ya Rabbi. Evet, şimdi anlaşıldı mı? İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Hud 56. Şimdi anlaşıldı. Evet. Newton mutlak zaman diyordu. Sonsuz uzay, mutlak zaman. Fakat Einstein'a geldiğinde böyle olmadığı anlaşıldı. Ne oldu? Uzay sonsuz değil, sonlu. Ve üstelik genişliyor. Tamam, hareketli de. Yani durağan da değil. Newton mekaniğinde durağandı. Ama durağan da değil. Zaman da mutlak değil. Einstein bunu fark etti.
Özellikle hem gözlem hem empirik gözlemler sayesinde hem de denklemler, matematik sayesinde fark etti ki zaman sabit değil. Zaman değişken, zaman görece, zaman relatif, varlık üç boyutlu. Uzunluk, genişlik, derinlik. Zamansa dördüncü boyut. Yani zaman maddeden bağımsız değil. Zaman maddenin dördüncü boyutu. Madde var olunca var oluyor zaman. Madde var olmayınca olmuyor. Allah için zaman geçmez onun için. Aslında oradan çıkardım bir numaralı yasa. Allah olacağı bilir mi? Sorunu al, git. Niye? Olacak. Cak ne? Cak ne? O senin için geçerli. Dün, bugün ve yarın senin için geçerli. Ki o da relatif, o da nispi, o da görece. Hız arttı mı zaman düşüyor. Anlatabiliyor muyum? Hatta uçaktaki bir insanın zamanı yerdeki bir insanın zamanından daha yavaş. Ama bu mikrosaniyeler ölçeğinde. Siz bu uçağı 900 kilometre hızla değil de bu uçağın 9 milyon kilometre hızla gittiğini düşünün. O zaman iş bambaşka oluyor. Veya bu uçağın şimdi ışık hızına madde olarak erişmek mümkün değil fiziki yasalar gereği. Ama ışık hızının bir eşik altına erişmek mümkün. Işık hızı bir ışığın saniyede aldığı yol 300 bin yaklaşık tabii. 299 virgül o rakam bitmez. O rakamın sonu yok. 3 milyar rakam yazabilirsiniz, yuvarlayamazsınız. Ama öyle yuvarlayalım biz. 300 bin kilometre bir saniyede ışığın aldığı yol. Şimdi bunun biraz altına kadar hızlanabilen bir araç yapsanız ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Çocuğunuzun, torununuzun, hatta torununuzun torununun cenazesini kılarsınız. Siz bu yaşta, o ise bembeyaz ağarmış, saçı sakalı. Anlatabiliyor muyum? Yani torununuz dedeniz haline gelir. Dedesi olan siz de torunu gibi görünürsünüz. Çok kafanız karıştı mı? Anlamanız için bir film tavsiye edeceğim sonunda. Görsel. Evet. Dolayısıyla Allah zamanı böyle yaratmış. Müthiş.